Herkese merhaba, ben GameGaraj'dan Boğaç. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni fiyat performans ürünümüz olan Defy 5A 6500 XT model oyuncu kasasının tasarım, donanım özellikleri, canlı oyun içi performansı ve render testlerine göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Kasa tasarımıyla başlıyoruz. Sistemin iskeletini oluşturan kasa modeline baktığımızda GameGaraj markasına ait DF140 yani Defy model kasa kullanılmış durumda. Mid Tower yapıda olan bu kasa 48 santim yükseklikte, 43 santim derinlikte, 22 santim genişliğe sahip olan bir kasa modeli. 3 adet önde olmak üzere ve 1 adet arka kısımda olmak üzere toplamda 120 mm'lik 4 adet fan bizleri karşılıyor sistem içerisinde. Kasanın ön panelinin mesh yapıda olması sayesinde ön tarafta bulunan fanlar havayı rahat bir şekilde alabildiği gibi arka tarafta bulunan egzoz fan kasanın içerisinde bulunan sıcak havayı rahat bir şekilde tahliye edebilmekte. Kasanın üst kısmında bir adet mıknatıslı toz filtresi bulunuyor. Bu toz filtresi sayesinde üstünden gelecek, ulaşacak tozları azaltmada yardımcı olacak bir yapıya sahip. Kasanın üst kısmında bulunan port ve tuşlara baktığımızda ise 2 adet USB 2.0, 1 adet USB 3.0, ses giriş çıkış portları, RGB aydınlatmayı değiştirebileceğiniz RGB butonu ve reset tuşu ile güç tuşu bulunmakta. Sistem ve sistem belleğinin çalıştığını gösteren LED aydınlatmalar da bu kısımda bulunuyor. Kasanın sol tarafına baktığımızda ise ısıya dayanıklı sağlam bir temperli cam kasa ile birlikte geliyor. Kasa ile birlikte ise güç kaynağı olarak Aigo markasına ait GP650 model güç kaynağı sistem içerisinde konumlandırılmış durumda. Bu güç kaynağı 80 Plus bronz sertifikasına sahip bir güç kaynağı. Sistem bileşenlerine baktığımızda ise bu güç kaynağının fazlasıyla yeterli olduğunu testlerimizde de sistem içi kullanımda da göreceksiniz. Ve sırada donanım özellikleri var. Sistem içerisinde kullanılan anakart modeline baktığımızda Biostar markasına ait B450 MH model anakartın kullanıldığını görmekteyiz. Anakart üzerinde 2 adet RAM slotu ve 1 adet M.2 SSD yuvasını görmekteyiz ve ayrıca SATA bağlantıları da anakart üzerinde mevcut. Yani bol bol depolama sisteminize ekleyebilirsiniz. Ayrıca 32 GB 3200 MHz RAM desteğini de sağlamakta. Anakartın üzerinde bulunan giriş çıkış portlarını incelediğimizde ise 4 adet USB 3.0, 2 adet USB 2.0, 3.5 mm'lik ses giriş ve çıkış portları, Ethernet portu, HDMI ve VGA girişi bulunmakta. İncelediğimiz sistemde ekran kartı kullanacağımız için anakart üzerinde bulunan görüntü girişlerini kesinlikle kullanmıyoruz. Defy 5A sistemimizde kullanılan işlemci modeline baktığımızda ise Ryzen 3 3300X işlemcinin kullanıldığını görmekteyiz. Base clock hızında 3.8 GHz hızlarında çalışan bu işlemci cihaz yük altına girdiğinde ve zorlanmaya başladığında 4.3 GHz hızlarına kadar ulaşabilen fiyat performans bir işlemci. 4 çekirdekli ve 8 izlekli yapıda olan bu işlemci 7 nanometrelik FinFET teknolojisi ile üretilmiş bir işlemci. 7 nanometre ile üretilmiş olması işlemcinin daha da performanslı çalışmasına olanak sağlamakta. Oyun ve gündelik kullanımınızı bu işlemciyle rahat bir şekilde yapabileceğiniz gibi render ve basit editleme işlerinizi de bu işlemci sayesinde kolay bir şekilde editleyebilir, renderını alabilirsiniz. Oyuncular için en can alıcı noktaya geldiğimizde, yani ekran kartı modeline geldiğimizde ise PowerColor markasına ait Fighter 6500 XT Overclock modelinin kullanıldığını görmekteyiz. Overclocklu olması artı bir özellik. PowerColor mühendisleri kartın üzerindeki megahertz değerlerinde oynamalar yaparak kartın performansını arttırıyor. Bu da biz oyuncular için artı FPS anlamına gelmekte. Kart aynı zamanda iki fanlı bir yapıda, zaten oyun içi testlerinde de hem sıcaklık hem de FPS değerlerini rahat bir şekilde göreceğiz. 6500 XT güç tüketimi bakımından aşırı güçler tüketmeyen bir kart. Bu nedenle oyun içi sıcaklık değerleri de normal değerlerde seyredecektir. Kartın üzerinde bir backplate bulunmuyor. Ancak bu backplate'in bulunmaması kartın sıcaklık değerlerinde olumsuz bir etki yaratmayacak düzeyde. Sistemde kullanılan RAM'lere yani belleğe baktığımızda ise Crucial markasına ait Ballistix model 2x8 3200 MHz değerine sahip CL16 DDR4 RAM'ler kullanılmış durumda. RAM'lerin iki kanal şeklinde kullanılması artı bir özelliklerden bir tanesi. RAM'ler iki kanal kullanıldığında hem genel sistem içi performansınız artış gösteriyor hem de oyun içi FPS değerleriniz %5 ile %10 arasında hemen hemen artış gösteriyor. Yani iki kanal kullanmanızı sistemlerde her zaman öneriyoruz. Depolama kısmına geldiğimizde ise sistemin depolama kısmında veri aktarımı için SATA bağlantılı disk yerine daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip Kingston SNVS 500 GB'lık M.2 SSD'nin kullanıldığını görmekteyiz. 2100 MB bölü saniye okuma, 1700 MB bölü saniye yazma oranına sahip bu SSD gerçekten bu tarz bir sistem için ideal ve hızlı bir M.2 SSD olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. GameGaraj.com üzerinde ürünün sayfasına girdiğinizde sistem parçalarını stoklarımızda olan parçalar ile özelleştirebilirsiniz. Ayrıca kampanya dönemlerinde ürünler ile birlikte sisteme özel fiyatları bulunan GameLord marka ekipmanları ve promosyon ürünleri sistem içerisinde bulabilirsiniz. Sırada ise oyun ve benchmark testlerimiz var. İlk testimiz Crystal Disk Mark programı olacak. Bu program sayesinde Kingston SNVS 500 GB'lık modelin okuma ve yazma hızlarına hep beraber bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Crystal Disk Mark testimiz sonuçlanmış durumda. Kingston markasının vermiş olduğu okuma yazma oranlarına baktığımızda 2100 MB bölü saniye okuma, 1700 MB bölü saniye yazma olduğunu görmekteyiz. Testimizde ise okuma hızımız 2554, yazma hızımız ise 1830 MB bölü saniye olarak sonuçlanmış durumda. Yani gayet performanslı bir M.2 SSD olduğunu, Kingston SNVS 500 GB'lık modelin olduğunu söyleyebiliriz. Sırada ise Cinebench R23 testimiz var. Bu test sayesinde Ryzen 3 3300X'in hem tekli çekirdek skorunu hem de çoklu çekirdek skorunu program sayesinde görmüş olacağız. Bu da bize işlemcinin çoklu ve tekli çekirdekteki performansını göstermiş olacak. Hazırsanız çoklu çekirdek testiyle başlıyoruz. Cinebench R23 testimizde çoklu çekirdek testimiz sonuçlanmış durumda. Programın bizlere vermiş olduğu skor 6425. Bu skor ile beraber Intel Xeon X5650'nin hemen altında, i7 7700K'nın ise hemen üzerinde yer alıyoruz. 7700K gibi bir işlemciden bile çoklu çekirdekte üst sırada yer alması Ryzen 3 3300X'in gerçekten performanslı bir işlemci olduğunu göstermekte. Sırada ise tekli çekirdek testimiz var. Hazırsanız başlıyoruz. Cinebench R23 tekli çekirdek testimiz sonuçlanmış durumda. Programın bizlere vermiş olduğu skor 1246. Bu skor ile beraber Intel Core i7 11657G'nin hemen altında, i7 7700K'nın ise hemen üzerinde 3. sırada testi sonuçlandırmış bulunuyoruz. Bu skor ile beraber Intel Core i7'lerin yakınlarında olması Ryzen 3 3300X'in gerçekten performanslı bir işlemci olduğunu bizlere sunmakta. Sırada ise 3D Mark'ın Time Spy testi var. Bu test sayesinde ekran kartımızı zorlayacak ve genel bir skor edinerek performansına göz atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. 3D Mark'ın Time Spy testi sonuçlanmış durumda. Programın bizlere vermiş olduğu skor 4875. Bu skor ile beraber 1080p ultra çözünürlükte Battlefield 5 oyununda program bizlere 65 ve üzeri FPS alabileceğimizi belirtmekte. Test esnasındaki sıcaklık değerlerine baktığımızda ise PowerColor Fighter 6500 XT maksimum 69 dereceyi görmüş durumda. Ryzen 3 3300X'in sıcaklık değerlerine baktığımızda ise testin sonlarına doğru 84 derecelere kadar ulaşmış. Stok fanla full yük altında bu sıcaklık değeri işlemci için gayet normal.
PowerColor Fighter'ın ise gayet serin bir şekilde çalıştığını kesinlikle söyleyebiliriz. Sırada ise oyun testlerimiz var. Oyun testlerine başlamadan önce Windows 11 Pro'nun en güncel sürümüyle ve Radeon sürücüsünün 22.3.1 güncel sürümüyle testleri gerçekleştireceğimizi belirtmek isteriz. Sırada ise oyun testleri var. İlk oyunumuz yılların eskitememiş olduğu Counter Strike Global Offensive. Hızlı bir şekilde grafik ayarlarına baktığımızda, gelişmiş görüntü kalitelerine baktığımızda ise düşük ve çok düşük ayarlar kullanmaktayız. Bunun nedeni ise bu tarz rekabetçi oyunları oyuncuların düşük grafik ayarlarında oynamasından kaynaklı. Testimize atölyede bulunan benchmark haritası yardımıyla başlayacağız. Burada hem ekran kartını hem işlemciyi zorlayarak bu harita sayesinde ne kadar FPS değeri alıyoruz bunu gözlemleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Benchmark testimiz başlamış durumda. Şu an ekran kartı sıcaklığına Fighter 6500 XT OC'nin sıcaklığına baktığımızda 52-53 derecelerde. Kullanımı ise %72'lerde. Ryzen 3 3300X'in sıcaklığına baktığımızda stok fanla şu an 67-68 derecelerde. Kullanımı ise %70'lerde, %70 seviyelerinde devam ediyor. Hem ekran kartı sıcaklığı hem de işlemci sıcaklığı şu an stabil seviyelerde. Kullanımlar ise gayet güzel. Anlık FPS'imiz şu an 400'lere kadar çıkmış durumda. Binde bir FPS'ten ise sistemin herhangi bir darboğaz yemediğini görebiliriz. Counter Strike Global Offensive'deki benchmark haritamız sonlanmış durumda. Konsoldan oyunun bizlere vermiş olduğu ortalama FPS 326. 6500 XT ve 3300X ile bu tarz rekabetçi oyunlarda yüksek FPS ve akıcı bir oyun deneyimi rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Sıradaki oyun testimiz ise Forza Horizon 4. Çözünürlüğe baktığımızda Full HD çözünürlükte, kare hızımız 144 FPS olarak ayarlanmış ve tam ekran modundayız. Gelişmiş grafik ayarlarına baktığımızda ise Forza Horizon 4 benchmark testimiz başlamış durumda. Şu an ekran kartı sıcaklığına baktığımızda 61 derecelerde ve kullanımı %99'da. 6500X de şu an tam olarak kullanılıyor. 3300X'in sıcaklığı stok fanla beraber 66 derecede, kullanımı ise %64 ile %68 aralarında gidip gelen bir kullanıma sahip. Anlık FPS'imiz şu an 113'lerde ve ortalama FPS'imiz 108-109 aralığında gidip gelmekte. Grafik ayarlarımız orta ayarlarda olmasına rağmen şu an görüntünün gerçekten çok güzel olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
Akıcı ve güzel bir grafikle bu tarz bir sistemde oyunlarınızı rahatlıkla oynayabilirsiniz. 3300X'in sıcaklığının 72 derecelere kadar çıktığını görmekteyim. Kullanımı ise şu an aynı seviyelerde %55-%70 aralarında gidip gelen değerlere sahip. Ekran kartı sıcaklığımız ise stabil bir şekilde yoluna devam ediyor. Benchmark testimiz sonlanmış durumda. Hedef FPS'imiz 144 iken elde edilen ortalama FPS 122. Bunun anlamı ise bu tarz oyunlarda güzel ayarlarda, güzel grafiklerde akıcı bir deneyim elde edebileceğiniz anlamına gelmekte. Sıradaki oyun testimizde ise God of War var. Hızlı bir şekilde ayarlara baktığımızda grafik ayarları oyunun orijinal ayarlarında, çözünürlük kısmına geldiğimizde ise Full HD'deyiz. Bildiğiniz üzere 6500 XT Fidelity FX Super Resolution özelliğini desteklemekte. Şu an bu ayarımız kapalı olacak şekilde ayarlanmış durumda. Hemen kayıkla dolaşmaya başladığımızda şu an anlık ve ortalama FPS'imiz 60'lara yakın, 60 oluyor, 61 oluyor, 57'lere düşüyor. Orijinal ayarlarda 6500 XT ve 3300 XT adeta PlayStation'da oynuyormuşçasına orijinal ayarlarda God of War'ı oynayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde hemen Fidelity Super Resolution ayarını açmak istiyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi kapalıda. Bunu hemen hızlı bir şekilde performans moduna alıp oyuna devam edeceğiz. Şu an görüntüde biraz pikselleşmeler oluştu. Bunu hissedebiliyorsunuz. Ancak FPS değerlerinde herhangi bir artış şu an gözüme yansımıyor. 62'leri gördük. Biraz daha hani %2, %3 kadar bir artma görüyorum. Şu an hemen hızlı bir şekilde tekrardan bunu Ultra Quality moduna alıp görüntüyü düzeltip biraz daha FPS almayı deneyeceğiz. Enteresan bir şekilde oyunu Quality moduna aldığımızda, yani FSR'yi Quality moduna aldığımızda FPS'te demin bir artış gördüm. Tabii ki sahne geçişleri mekanın yoğunluğuyla da ilgili olarak FPS'te farklılıklar olabiliyor. Ancak Quality yani kalite modunda şu an FPS'in %5 ile %10 arasında sahneye göre arttığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. 3300X ve 6500 XT ile bu tarz AAA oyunları rahat bir şekilde oynayabileceğinizi de görmüş olduk. Defy 5A 6500 XT ile hem oyun testlerini hem de benchmark testlerini sonlandırmış durumdayız. Eğer sistemi kimler tercih etmeli diye merak ediyorsanız, rekabetçi e-spor oyunlarını oynayanlar ve arada sırada AAA oyunları da oynamak isteyenler için ideal bir sistem. Orta ve orijinal ayarlarda AAA oyunlarda 60 FPS ve üzeri FPS'ler alabileceğiniz gibi rekabetçi oyunlarda da yüksek FPS'ler alabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber yeni hazır sistemimiz Defy 5A 6500 XT'nin sistem özellikleri, tasarım özellikleri, ve canlı performans testlerini gerçekleştirmiş durumdayız. Cihaz ile ilgili farklı sorularınız var ise yorumlarda bizlere belirtebilir. GameGaraj.com üzerinde bulunan canlı destekten ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse video like atabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.